Ee, ilk söz Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı İstanbul Milletvekili Sayın Muhammed Ali Fatih Erbakan'a aittir. Buyurun. Süreniz üç dakika. E, genel başkanlara üçer dakika söz vereceğiz.
Aziz milletimizi ve değerli genel kurulu hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün bayramlarını kutladığımız çok kıymetli çocuklarımızı sevgiyle kucaklıyorum, bağrıma basıyorum. Hepimizin bildiği gibi emperyalist güçler bir asır önce bütün insanlığı kendilerine köle yapmak ve onları kolayca sömürebilmek için yeryüzünde hakkı ve adaleti savunan ve bu hedeflerinin, planlarının önünde engel olarak gördükleri Osmanlı Devleti'ni parçalamak ve ülkemizin insanlarını, milletimizi köle yapmak maksadıyla önemli çalışmalar yaptılar. Bu hedef doğrultusunda bu etkin mihraklar bazı yabancı devletlerin yönetimlerini de etkileyerek ve yönlendirerek bu hedeflerine ulaşabilmek için çeşitli yollara başvurdular. Onların bu planları yüzünden Trablus cephesinde, Balkan Harbi'nde ve Birinci Dünya Savaşı'nda savaşmak mecburiyetinde kaldık. Takriben on yıl süren bu savaşların arkasından önümüze Sevr Anlaşması konuldu. Dış güçlerin marifetiyle. İşte o zaman milletimiz ya istiklal ya ölüm dedi. Sevr Anlaşması'nı yırtıp attı ve bin dokuz yüz on sekizden sonra beş yıl daha savaşmak, İstiklal Savaşımızı yapmak durumunda kaldık. İstiklal Savaşımızın yürütülmesi ve başarıya ulaştırılması yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Gazi Mustafa Kemal'in öncülüğünde toplanan Büyük Millet Meclisi ile, yani bu içinde bulunduğumuz meclisle mümkün olmuştur. Bunun için yirmi üç Nisan çok önemli bir gündür. Bu meclis çok önemli ve büyük, anlamlı bir meclistir. Bu meclisin niçin ve nasıl kurulduğunu her yıl özellikle yirmi üç Nisan'da bir kere daha hatırlamakta ve bundan büyük ders almakta yarar vardır. Bunun için de en iyi yol bu meclisi açan ve toplantıya çağıran Gazi Mustafa Kemal'in meclisi toplantıya çağırmak için bütün Anadolu'ya göndermiş olduğu orijinal çağrı metnine bakmaktır. Bu metinde aynen şu cümleler yer almıştır. Büyük Millet Meclisi'nin açılış gününü Cuma'ya tesadüf ettirmekle bu kutsal günün hayrından faydalanılacak ve tüm sayın milletvekilleriyle Hacı Bayram Veli'de Cuma namazı kılınırken nurlu Kur'an ve salata sığınılacaktır.
Namazdan sonra sancak-ı şerif alınarak meclis binasına gidilecektir. Meclise girmeden önce dua okunacak, kurban kesilecektir. Bu törende camiden başlanılarak toplantı yerine gelinceye kadar Kolordu kumandanlığınca askeri birliklerle özel hazırlık yapılacaktır. İşte bu meclis yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide bu şekilde açılmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi yüz dört yıl önce şu temel gayeler için kurulmuştur. Ülkemizin bağımsızlığını temin etmek, bizi parçalayıp köle yapmak ve sömürmek isteyen güçleri vatanımızdan kovmak, ülkemizde hak ve adalete dayanan adil bir yönetim ve düzen kurmak. Bu maksat için kurulan yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi, milletimizin gerçek temsilcisi olarak çalışmıştır. Bu bakımdan bin dokuz yüz yirmide açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin şu hususiyetlerini her zaman göz önünde bulundurmalıyız, bunlara bağlı olmalıyız. Birincisi, milletin özüne, kendine, tarihine ve inancına bağlılık. İkincisi, milli iradeyi aynen temsil, ona saygı ve bağlılık. Üçüncüsü, çoğulcu demokrasi, millet mozaiği. Dördüncüsü, fikir ve inanç hürriyeti. Beşincisi, millete ve onun başarısına inanmak. Her türlü güçlüğün ve imkansızlığın yenileceğine, milletimizin milletler camiasının en ileri noktasında hak ettiği yeri alacağına inanç. Yedincisi, bizler tüm bu hususiyetlere bağlı bir şekilde tüm gücümüzle çalışacağımızı bu meclisin kürsüsünden bir kez daha ifade ediyoruz ve sözlerimize burada son verirken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz dördüncü kuruluş yıl dönümünü, açılış yıl dönümünü ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Bütün genel kurulu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum, teşekkürler ediyorum.